Kıymetli izleyiciler, hoş geldiniz. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya'nın saldırıları nedeniyle batılı ülkelerden sıklıkça yardım istemekte. Kiev'e askeri destek veren ülkelerin başında ise A B D geliyor. Amerikan medyasının haberine göre Haziran ayında A B D Başkanı Joe Biden ile görüşen Zelenski, Washington'dan büyük nakit akışına rağmen Ukrayna'nın halen ihtiyaç duyduğu askeri malzemeleri sıraladı. yetmiş dokuz yaşındaki Biden, talepler karşısında sinirlendiği ve sesini yükselttiği, ayrıca Amerikan halkının Kiev'e cömertçe destek verdiğini hatırlattı. A B D Başkanı'nın Rusya ile yaşanan savaşta Ukrayna'yı desteklemek için ellerinden geleni yaptıklarını söylediği kaydedildi. Haberde Joe Biden, Ukrayna liderine yönetiminin A B D ordusuyla birlikte ülkeye önemli destekler sağladığını anımsattı. Zelenski'ye A B D'yi ve askeri desteğini daha çok takdir etmesi gerektiğini söyledi denildi. Zelenski'nin endişelerinin uygun askeri kanallardan iletilmesi gerektiğini de ifade etti. Konuyla ilgili iddialara göre Ukraynalı lider özür diledi ve A B D'yi savaş sırasında tüm desteğinden dolayı öven uzlaştırıcı bir açıklama yaptı. Zelenski'nin özründen sonra iki lider arasındaki ilişkinin güçlü kaldığı söyleniyor. A B D Ulusal Güvenlik Konseyi söylentilere dair yorum yapmaktan kaçındı. Öte yandan Ukrayna Devlet Başkanı'nın söz konusu hararetli telefon görüşmesinin ardından A B D Başkanı Biden ile önemli bir görüşmem vardı. Destek için minnettarım. Özellikle Donbas'taki savunmamız için çok önemli dediği hatırlatıldı.